Anne beni de.
Çektim. Hadi bakalım başka yerlere de git. Başka yerlerde de çekeyim seni.
Beni de çek. Anne oturalım. Ben oturayım.
Bir dakika. Çektim.
Anne.
Tamam şimdi çay koy bize.
Bulaşık makinesini
Anne zaten dışarı çıktığımda ellerim çok pis.
Tamam. Çektim.
Aa açılıyor.
Hı. Oo bak neler var.
Wow.
Vay.
Bekle bekle ben başka yerlere de karıştıracağım.
Vay canına.
Anne buraya uzanabiliyor musun?
Ha?
Buraya uzanabiliyor musun?
Ne yaptım gittim? Nereye?
Şu
Tavana uzanamam.
Şuna uzanabiliyor musun? Bekle video çekeyim. Ay fotoğraf çekeyim tamam.
Vay.
Şimdi camdan bak.
Hadi almaya çalışıyormuşum bunları öyle.
Tamam.
Ay devrildi.
Tamam.
Yoruldum.
Şimdi gel. Gel ben sana çok güzel pozlar verdireceğim. Şimdi burada Heh, orası neresiymiş? Şöyle düz bakayım. He masa.
Ben
Masayla aynı orası.
Ay.
Tamam çekiyor.
Süpürge yapayım bir de.
Tamam.
Allah hadi en üst kata çıkalım mı?
Çektim.
Hmm.
Abla en üst kata çıkalım mı?
Yoruldum.
En üst kat.
Gidelim mi? Hadi herkesten önce geldik. Herkes gitti. Sizin biz kaldık hala. Anneciğim yok en üst kat görmüyor musun? Hadi şuradan kapıyı
Tamam.
Anne bir şey diyeceğim.
açalım da gidelim.
Gelir misin? Kapıyı açacağım.
Tamam.
Sen de baksın bir istediğine. Gel sen de uzan kapıya. Sen de şurasını açmaya çalış. Dön.
Çektim.
Nasıl uzanmaya çektiğini çok merak ediyorum.
Ana hadi.
Hadi gel aşağıya kata inelim.
Anne.
Aa orada neler var? Bir bak yok.
Gelsenize be.
Anne bir o tavana uzanmaya çalışsana.
Gelsenize be anne.
Hı, tamam.
Gelsene be.
Ha?
Gel.
Vallahi ter akıyor içimden.
Gel.
Çok yorucu bu ev.
Gel bakayım. Ana
Çeksene.
Tamam.
Buzdolapta ne var anne? Hiçbir şey yok.
Çektim.
Simge sen de buna bakarken çek. Aç bavulu içine bak böyle içinden bir şey alıyormuş gibi yap.
Bekle. Tamam.
Tamam hadi geç.
Altın kırıldı.
Önden siz gidin.
Hadi artık çıkalım tamam mı? Ben uçuyorum üstüne.
Ne oluyor be?
Bizi çekmedi. Hıngır hıngır.
Hadi. Hadi kalacağım.
Hadi. Açalım.
Ablam kaldı.
Şimdi de üst kattan indik.
Hadi gidelim artık. Çok sıcak.